2M Makina'dan herkese merhabalar. Ben Hasan Can Göksoy. Bugün merak edilen bazı soruların cevaplarını vereceğiz. İlk kontrol nedir? İlk kontrol dediğimiz ürün satın alındığında ana kullanıcıya, yani ürünü sahaya vermeden önceki kontrol şeklidir. Bu maalesef Türkiye'de çok uygulanan bir kontrol şekli değildir ancak uygulanması çok önemlidir. Ürünün size ilk ulaştığında sertifikası doğru mu? Sertifikası içinde mi? Manueli var mı? Kullanım kılavuzunu okuyabiliyor musunuz? Türkçe sizin dilinizde var mı? Bunları görmeniz için yapılan bir kontroldür. Aynı zamanda yine üründe gelişinden kaynaklı herhangi bir hasar, deformasyon, parça eksikliği var mı? Bunları gözlemleriz. Peki ilk kontrol kim tarafından yapılacak? Firmalar, bizim eğitimlerde tavsiye ettiğimiz firmaların iş güvenliği uzmanları, satın alma koordinatörleri ve ambar ya da depo sorumluları tarafından bir ekip oluşturulmasıdır. Bu ekipten uygun olan kimse ürün ilk geldiğinde genelde ambara ulaştığı için, yani depo sorumlumuza ulaştığı için onun yaptığı bir kontrol şeklidir. Kontrol etmesi gereken şeyler, tekrar söyleyecek olursak, sertifikasyon, malzemede herhangi bir deformasyon var mı, kullanım kılavuzu var mı? Özellikle bunlara bakılması lazım. Sizlerin de merak ettiği sorular varsa lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Teşekkürler.